Herkese merhaba. Umarım sizler ve sevdikleriniz iyisinizdir. Bugün sizlere Zotero kullanımı hakkında bilgi vereceğim. Eğer e, bir araştırmacıysanız, akademisyenseniz ya da yüksek lisans doktora yapıyorsanız bilgisayar teknolojilerine vakıf olmanız çok önemli. E, kulakları çınlasın bir hocamız vardı. E, dekanlık da yapmıştı bizde Erdoğan Hoca. Dedi yani akademik yükseltmede bilgisayarın ne kadar önemli olduğunu anladım. Birkaç maaşımı biriktirdim, bilgisayar aldım demişti. Ben de diyorum ki artık bilgisayara hakim olmak, internete hakim olmak ve bu programlara özellikle S P S S gibi, Atlas T gibi programlara hakim olmak gerekiyor. Ben yüksek lisans yaparken S P S S yeni çıkmıştı. Daha beşi vardı, beşinci sürümü. E, doktora yaparken de bu nitel araştırma programları yeni yeni çıkmaya başlamıştı. Tesadüfen bir arkadaşımdan almıştım. Atlas T'yi kullandım. Daha sonra Mascota'yı kullandım. Daha hoşuma gitti. E, bugün de e, Zotero hakkında bir bilgi vereceğim. Daha önce Mendeley'i kullandım. Onu da bir arkadaşımın tavsiyesiyle kullandım ama gerçekten de bilgisayarımı kastığını fark ettim. E, Zotero daha e, rahat, kullanımı da oldukça kolay. E, Zotero üzerine hazırlanmış bayağı bir video var YouTube'da. E, Samsun Üniversitesi'nden bir hocanın hazırladığı video var. Faydalı bir video. Bir de İlhan Çobanoğlu hocanın ve bir e, meslektaşıyla birlikte hazırladığı video var. Uzunca çekilmiş. Bunlar faydalı videolar ama bazı eksik tarafları var. Umarım bu eksik tarafları burada gidermeye çalışacağım. Faydalı olması dileklerimle. Öncelikle Google'dan e, Zotero'yu aratıyoruz. İlk çıkan sayfada Zotero zaten mevcut. Ve burada bir login var. E, bu loginde mutlaka yani yeni bir giriş yapıyoruz. Ben daha önce kayıt olmuştum. E, burada Register for Free Account'tan yeni bir giriş yapıyorsunuz. Daha sonra işte mail adresinizi veriyorsunuz. E, şifre veriyorsunuz. Sonra mailinize gelen e, linki aktif ediyorsunuz. Sonra size karşınıza e, indirme yeri var. İki tane indirme kısmı geliyor. Bunlardan e, bir tanesi e, Windows için olan kısım. Onu indirmemiz gerekiyor. Daha sonra da e, Chrome uzantısı var. Google Chrome uzantısını da indirmemiz gerekiyor. O da ileride bize lazım olacak. Bu indirme işlemlerini tamamladıktan sonra e, E, şurada Zotero'yu açayım. Evet. Ekranımda gözüküyor mu? Yok, şu Google'ı kapatıp tekrar pencere yakalamadan e, bunu tekrar çıkıp yeniden göstermek adına. Evet, Zotero'yu da burada görüyoruz. Ee, evet, burada e, efendim ilk yapacağımız işlem bir e, düzenleme tercihler e, kısmı var. E, burada eşitle var. E, bunu yani kendi hesabınızda yani eşitleme işlemini yapmanız lazım. İşte e-posta adresinizi gireceksiniz, şifrenizi girip eşitleme yapmanız gerekiyor. Ee, daha sonraki bir işlemse e, yine e, evet pardon e, burada e, sözlük işlemci kısmı var. Microsoft Word eklentisini buraya yüklemeniz, kurmanız gerekiyor. Zaten bu anlattıklarım diğer videolarda da e, ayrıntılı bir şekilde açıklanmış. Ben e, diğer videolarda göremediğim kısımlarda hemen size bahsedeyim. Şimdi e, öne şurada e, klasörde e, sarı ve artı yeşil var. Oraya bastığınızda arkadaşlar bu yeni bir çalışma sayfası, yeni bir proje, yeni bir makale olabilir. Mesela ben psikodrama üzerine çok çalışıyorum. Psikodrama ve atılganlık diyeyim. Atılganlık. E, bunu okeylediğim zaman burada yeni boş bir sayfa oluşuyor. Klasörün psikodrama ve atılganlık. Peki buraya e, nasıl ekleme yapacağım? E, öncelikle e, Google'da yaptığım araştırmalar arkadaşlar. E, Google'ı tekrar açayım. E, buradan ekranıma yansıyacak mı? E, tekrar bir e, pencere yakalama. Evet. Evet. Mesela Google Scholar'da, Google Akademik, oradan bir araştırma yapayım.
Google Akademi'ye girdim mesela. Dedim ki psikodrama. Ve psikodrama ile ilgili yapılmış çalışmalar, işte kitaplar var. E, altlarda da efendim e, makaleler mevcut. Peki burada ne yapıyoruz? Eklentimiz vardı. Az önce o eklentiden de giriş yaptık. Eklentilere girdik. Zotero Connector kısmına bastığımızda arkadaşlar bakın burada psikodrama ile ilgili e, kitaplar, makaleler, sayfalar, mesela select all dediğim zaman OK deyince hepsini e, Zotero'ya aktardı. Efendim. Daha yeni yeni, evet, o, o çok sayıda şey seçtiğim için aktarma işlemi devam ediyor. Pardon, benim tabii önceki şeylerim vardı. Psikodrama atılganlık halen de devam ediyor. Evet. Ee, sayfamı e, şu penceremi değiştireyim. Evet. Ee, burada hala şu Google Chrome'u kapatırsam. Evet. Burada benim Zotero sayfamda efendim görüyorsunuz Zotero sayfamda eklemeyi yaptı. Peki daha başka nasıl ekleme yapabiliriz? Şurada bir çubuk ve artı var. Şurada çubuk ve artı var. Ee, buraya bastığımızda, bu arada Zotero'yu e, ve şeyi birlikte kullandığım için biraz kastı. Evet. I S B N, D O I ve diğer e, numaralarla aktarım yapabiliyoruz. Mesela ben kendi e, sayfamdan, yani bilgisayarımı daha önce indirdiğim e, kitaplardan e, mesela burada e, hemen bakayım belgelerim, e, P D F, Efendim, evet. Burada mesela psikodramayla ilgili kitaplardan baktık. Kim var? Efendim mesela alanda çok bilinen Wilkins'in kitabı. Kitaptan hemen gidiyorum. I S B N numarasını buluyorum. Orayı seçtim. Kopyaladım. Hemen Zotero'da tekrar açayım. Buraya yapıştırdım. Enter'ladığım zaman arayacak kitabı ve bakın buldu. Wilkins demiştim. Kitabın her türlü bilgisini buraya verdi. Onun dışında bugün bayağı uğraştığım bir konu vardı. Mesela bu diğer videolarda yok. Ee, ben uzun yıllar önce yüksek lisans tezimi yazdım. Doktora tezimi yazmıştım. Ee, ve yani bir akademisyen için mesela yüksek lisans doktora çok erken yaşlarda yaptığımız için o çalışmalar, orada kaynak kitaplar hala aklımızda. Çok da e, alandaki önemli kaynakları bulmuş oluyoruz. E, peki bunu nasıl yaptım arkadaşlar? E, bayağı bir uğraştım. Bu, e, bu pencere burada e, kalsın. Tekrar e, e, Google Chrome'a açayım. E, bununla ilgili de YouTube'da bir e, Amerikalı doktorun e, bir hazırladığı video vardı. Orada e, önerilen siteleri kullandım ama e, gerekli işlemi yapamamıştı. Evet. anystyle nokta io diye bir sayfa var arkadaşlar. Ee, şimdi görüntüme bakayım. Oraya. Evet, anystyle nokta io göründü. Ee, bunu internetten, Google'dan da bulabilirsiniz. Ee, peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Ee, burada çok basit. Mesela e, ben doktora tezimdeki tüm kaynakları çıkardım. Ee, doktora e, tezimde yani dört yüzden fazla kaynak var. Bu anystyle nokta io'da yani üç yüze kadar e, veriyor. Mesela buradan seçeyim. E, kaynaklarımı seçtim.
Az önce açtığım yerde birinci pers demiş. Buraya e, kaynaklarımı yapıştırıyorum. otuz üç tane kaynak yapıştırdım arkadaşlar. Ve buraya bak, işlemi yaptırıyorum. Benim kaynaklarım bu şekilde yaptı. Bunların üzerinde düzenleme yapılabilir. Seçip seçip yani tekrar düzenleyebilirsiniz. Hani yazım hatası yapmış olabilirsiniz şeklinde. Daha sonra bunları BibTeX olarak indiriyorum. Bakın bilgisayarıma indi. E, Anystyle iki bib şeklinde. Anystyle bib iki şeklinde bilgisayarıma indi. Şimdi burayı kapatayım. Tekrar e, Zotero'yu, evet, Zotero'yu gördüm. Burada dosya içe aktar bastığımda zaten hemen veriyor BibTeX şeklinde. Next diye bastım. Beni indirilenlere götürdü. Anystyle bib iki yani indirdiğim dosya. Next dedim. Burada az önce e, psikodrama ve atılganlık şeklinde açmış olduğum klasör gibi yeni bir klasör açıldı. Anystyle iki. Burada da benim doktora tezimde kullandığım tüm şeyler, e, atıflar, kaynaklar mevcut arkadaşlar. Peki yaptığımız tüm bu işlemi nasıl kullanacağız? Ee, hemen bir e, Word dosyası açalım. Word dosyası açtık. Arkadaşlar e, görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Hemen e, şey yapalım. Tekrar burada pencere yakalama. Evet. Word dosyam burada. E, açık bir şekilde. Efendim yazıyorum mesela Word'e atılganlık bizim hakkımızdır dedim. Peki bunu nasıl yapacağız? Az önce şeyi kurmuştuk. Zotero'yu kurmuştuk ve hani Word'le ilişkilendirdik falan. Burada hemen bir Zotero sekmesi çıktı. Burada Add Edit Citation var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Hemen e, Amerikan A P A'nın yedisini kullanıyoruz genellikle. Onu OK dedik. Mesela hemen bakın burada verdi. Atılganlık Alberti mesela, bu adam çok meşhur. Atılganlık hakkımızı kullanın. Hemen bunu şey yaptım. Burada devam. Ondan sonra dedim ki psikodrama ile ilişkisi vardır. Psikodrama ile ilişkilidir dedim. Bunu kimden atıf yapalım? Hemen baktık.
Ee, Blanter. Evet. Adam Blanter var. Blanter'le ilgili epey var. Şurada bir şey yapabiliriz hemen. Z'nin altında bir ok var. Buraya bastık. Klasik görünüm var arkadaşlar. Klasik görünüm var. Ben Blanter'in bütün hepsine atıf yapmak istiyorum. Çoklu kaynaklar dedim. Ee, pardon şurada hepsini seçtim. Ee, hayır, bu akan değil. Blanter şeklinde yapalım tekrar. Psikodramanın temelleri. Şurada yine e, klasik görünümden de bulabiliyoruz. Ha, buraya Blanter yazdım. Evet. Adam Blanter şeklinde. Ee, şurayı tekrar işte bir foundation'ı koydum. Arkasından tekrar Blanter'dan psikodrama şeklinde koydum. Enter deyince bakın e, her iki, yani tek yazara ait farklı iki e, eseri metin içi atıf olarak buraya yazdı. Bunları çoklu olarak da gösterebiliyoruz arkadaşlar. Ee, daha sonra peki bu bitti. Yazdıklarımız bitti. Kaynakça dedik. Kaynak kaynaklar diye yazdık. Ve buraya da at şeklinde koyduğumuzda otomatik olarak sırasıyla bütün kaynakları veriyorlar. Evet arkadaşlar, benim e, göstermek istediklerim bu kadar. Herhangi bir konuyla ilgili herhangi bir sorunuz olursa e, mail olarak sorabilirsiniz. İyi günler.